Güvenli bağlanan ve güvensiz bağlanan iki tip bağlanma stili var. Bu güvenli bağlanan çocukların daha çok kendi kimlikleriyle uyum içerisinde olduğunu gördük. Fakat güvensiz bağlanan çocukların bu cinsel kimlik karmaşası yaşaması esnasında başlangıçta kimlikleriyle uyumlu olmadıklarını tespit ettim bu çalışmamda. Yani hangi çocuğu almışsam, hangi genci dinlemişsem şunu gördüm. Bu insanlar ilk başta bu kimliğinin o karmaşık halini fark ettiğinde bunu kabul etmiyorlar. Aksine bundan dolayı utanç hissediyorlar. Hatta Nicolisey bununla ilgili zehirli utanç diye anlatır, benzetme yapar. Yoğun utanç yüzünden travmalar başlayabiliyor. Çünkü ona ait bir şey değil, yolunda gitmeyen bir şey var ve bunu aileye anlatamıyor, söyleyemiyor, paylaşamıyor. Çünkü ailesinin de buna onay vermeyeceğini çok iyi biliyor. Role uygun değil. Kendi kimliği, cinsiyetine uygun değil. Ne yapıyor? Bunu bastırmaya başlıyor, saklamaya başlıyor. O yüzden başlangıçta ben hangi çocuğumuzu dinlemişsem, hangi gencimizi, hangi yetişkinimizi dinlemişsem ben başlangıçta böyle olmayı istemedim diyor. Ve zaten böyle söylerler. Ben seçmedim ki böyle olmayı, ben istemedim ki derler. Dikkat edin. Ben seçseydim ben de normal bir birey olurdum derler. Bakın orada da normal diye kendilerini tabir ederler. Hem anormal olmadıklarını söylerler hem de ben de isterdim senin gibi normal olmayı şeklinde savunurlar. Bu yüzden şunu çok iyi bilmeliyiz. Bu araştırmamda da ben bunu gözlemledim. Bu çocuklar başlangıçta gerçekten mutlu olmuyorlar. Gerçekten kimliklerini kabul etmiyor. Sonraki süreç bu desteksizlik, yardım edememek, o çocuğa uzanamamak, aileye uzanamamak bir noktadan sonra o çocuğun bu durumu kabul etmesine neden oluyor.